Toplanma yerine, toplanma yerine. Toplanma yerine, toplanma yerine, toplanma yerine. Toplanma yerine. Hadi bakayım. Haydi. Haydi, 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 haydi. Evet. Alt kat tamam. Oğlum hareket yok. Hareket yok. Evet. El ele tutuşmuyoruz. Tamam mıyız? Bitti mi? Tamam, toplanıyoruz. Bezler pencerede. Evet. Sivil savunma tatbikatımız bitti şu anda. Toplanma yerinde öğrencilerimiz. Afyon Karahisar İl AFAD ekibiyle birlikte önce ön bilgilendirme yapıldı öğrencilerimize. Daha sonra tatbikatımıza açıklamalar doğrultusunda başlandı. Şu anda bitirdik ve gerekli açıklamalarda bulunacaklar kendileri. Evet.
Evet, şimdi okulumuzda bir deprem tahliye tatbikatı gerçekleştirdik. Sınıflarda da anlattığımız gibi deprem başladığında sıraların yanlarına sıralardan daha küçük olacak şekilde saklanıyoruz.
Deprem bitene kadar, yani sarsıntı geçene kadar orada bekliyoruz. Sarsıntı bittiğinde ayağa kalkıp sınıfımıza ikişerli sıra olduk ve sırayla çıktık. Bütün sınıflar aynı anda çıkmadı değil mi? Çünkü kapıda bir yığılma olurdu, itiş kakış, yaralananlar olabilirdi. Onun için sırayla dışarıya çıktık. Dışarı çıktığımızda da okul duvarından biraz daha uzakta, tehlikeden biraz daha uzakta burada toplandık. Evet, deprem tatbikatı bu şekilde olur. Toplanma alanı da bu şekilde yine sıraya geçilir. Çok güzel, başarılı bir tatbikat, tahliye gerçekleştirdik. Sizi tebrik ediyorum. Bir de yangın tatbikatı yapacağız şimdi. Yangın tatbikatında da bir ateş yakacağız ve yangın söndürme tüpüyle ateşi söndüreceğiz. Şimdi genelde yangınlarda kumla veya suyla söndürüyoruz değil mi? Evet. Evet, genelde böyle oluyor. Ama artık yangın söndürme tüpleri her yerde var. Gittikçe de artıyor. Yangın söndürme tüpüyle bir yangın nasıl söndürülür onu göreceğiz şimdi de. Tabii bir yangına çocuklar müdahale etmez. Çocuklar ateşle oynamaz değil mi? Çakmakla, kibritle oynamaz. Dolayısıyla bir yangın gördüğünde de çocuklar yangını söndürmekle uğraşmaz. Yangına yaklaşmaz. Yangından uzaklaşır. Yalnız bir görevi var çocukların da. Görevi de yangını etrafa haber vermek. Nasıl haber verecek? Bağırarak. Yani yangın gördüğünüzde <coughs> bağırarak oradan uzaklaşıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Evet, ne yapmak gerekiyormuş yangın gördüğümüzde? Evet, sen söyle bakalım. Evet, yangın gördüğünde çocuklar ne yapması gerekiyormuş? Evet.
Bağırarak oradan uzaklaşmak.
Çok güzel, harikasın. Evet, sen söyle. Uzaklaşmak gerekiyormuş. Anladın mı?
Evet.
Evet çocuklar. Yangın gördüğünüzde bağırarak, yangın var diye bağırarak oradan uzaklaşıyorsunuz. Sizin göreviniz bu. Tabii sizi duyan anneleriniz, babalarınız veya okuldaysak öğretmenleriniz hemen koridorlardaki yangın söndürme tüpünü alıyor ve yangına müdahale ediyor. Şimdi yangın söndürme tüpüyle yangına nasıl müdahale edilir onu göreceğiz.